Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu çok sürprizli bir video olacak. Aslında çok büyük bir sürpriz değil. Sürpriz videonun sonunda büyük ihtimalle başlıkta olacak ama yine de sürpriz. Şimdi bugün diyeceksiniz ki bunlar ne? Bunlar benim en sevdiğim bebeklerim. Ama onun dışında üstlerindeki kıyafetleri fark etmişsinizdir. Hepsi el emeği göz nuru diyebileceğimiz şekilde. Bunları bana anneannem ördü. Biri böyle triko bir etek ve ceket mi adını tam hatırlamıyorum. Öyle bir şey. Bu da bir takım büstiyer ve etek. Şöyle kaldırıp göstermek istiyorum bunu. Bu şekilde delikli delikli çok tatlı bir eteği var. Yeşil renkte. Rengi de çok hoşuma gitti. Ve bu bebeğe yakıştırıyorum ben bu rengi. O yüzden bu bebeğe giydirdim. Sonra burada diğer en sevdiğim bebeğim. Böyle mor, koyu ve soft bir mordan yelek ve açık liladan da bir şort. Bu da çok hoşuma gitmişti. Pijama takımı gibi. Şimdi bunların devamı da var. Şöyle kamerayı indirirsem. Burada devamını görüyorsunuz. Şimdi bunları tek tek göstereyim. Burada aynı şu yeşilin bir ton açığından bir atkı ve bere var. Görüyorsunuz. Ondan sonra burada bir mont, hırka tarzı bir şey var. Bu hırkayı ben çok seviyorum. Hem minnacık düğmeleri var. Düğmeleri açılıyor bu şekilde. Bayağı normal düğme bunlar arkadaşlar. Şöyle açayım göstereyim. Böyle çok güzel kahverengi bir hırka. Belki siz rengini beğenmezsiniz ama ben seviyorum bu rengi. Bilerek böyle istedim. Buralarında şeritler, süsler var. Cep şekli olsun diye burada bir böyle bir örgü var. Bileklerinde, sırtında şöyle bir kemer tarzı bir şey var. Burada saç örgüsü deseni var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Kışın bununla fotoğraflar çekeceğim. Şu böyle bir şal. Bu da çok süslü pembe bir şal. Şöyle şu şekilde. Mesela bunu deneyelim. Şu Barbie'mizde. Şimdi şöyle sırtından veriyoruz. Kolları da böyle geçirdik mi? Bu şekilde güzel bir şal oluyor. Arkadan göstereyim. Bu böyle bir şal. Bir de şöyle bir yeleğim var. Bunu annem ördü. Diğerleri anneannemin. Burada iki tane deliği var. Bu hırkanın, bu yeleğin gerçeğini mutlaka dışarıda görmüşsünüzdür. Ya da sizin vardır. Benim var mesela aynısından. Şuradan kollarını geçiriyor. Düz kare bir şey. Daha geniş olsaydı daha hoşuma giderdi aslında ama biraz dar oldu. Yapacak bir şey yok artık o da.
Şimdi bu da bu şekilde. Şöyle. Çok güzel yakaları var. Buna bir de kemer taksak aslında hiç fena olmaz. Böyle güzel bir yelek bu da. Şimdi bunu da çıkartalım. İki tane daha üst var elimde. Biri hırka bolero tarzı. Biri de yelek. Aynı bu bebeğin üstündeki gibi. Şöyle göstereyim. Beyaz. Çok tatlı. Böyle arasında renkler olan güzel bir yelek. Bu da çok şirin bir yelek. Yine bu kısa bir yelek bunun gibi. O da ney? Bunun gibi kısa bir yelek böyle. Son olarak bu böyle baktığımızda çok değişik bir şey. Hani kazak desek boğazı yok falan. Aslında bu bir hırka. Az önce söylediğim gibi. Şöyle açıyorsunuz. Bebeğimiz kollarını buralardan geçiriyor. Ve şu şekilde bu arka yakası böyle önünden de bağladığımızda güzel oluyor. Bunu denemek isterdim ama açıkçası çok uzun süreceği için denemeyeceğim. Şimdi bunları toplayalım ve sürprizimize geçelim. Şimdi gelelim sürprizimize. Burada bir tane daha elbisemiz var. Gri renkte. Aynı bu elbisenin sadece gri renklisi. Bir büstiyeri var, bir de eteği. Sürprizimiz bu. Bunu size çekilişle yollayacağım. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey videonun altına yorum yapmanız, bir de kanalıma abone olmanız. Çekilişi videoyla duyuracağım. Çekiliş bu cuma değil, öbür cuma, yani haftaya cuma günü belli olacak. Bu çekilişin bir sürprizi daha var. Onu söylemeden önce çekilişin nedenini söylemek istiyorum. Bu çekiliş hem size bir hediye, kendimden bir armağan göndermek istediğim için, hem de kanalımızın ikinci yaşı olduğu için yapıyorum bu çekilişi. Yani minik bir hediye, el emeği, göz nuru. Yani ben kendim yapmamış olsam da sonuçta bir emek var. Bunun yanındaki hediyem de böyle bir Barbie bebek. Çok büyük bir şey değil, farkındayım ama yine de size bir minik hediyem olacak. Siz gördükçe beni hatırlayacaksınız belki. Mutlu olacaksınız. Bu bana yeter de artar bile. Şimdilik bir kişiye hediyemiz. Belki ilerleyen zamanlarda kanal büyüdükçe daha fazla çekiliş yapabilirim. Bilmiyorum. Bu seneki ilk çekilişimiz. Aynı zamanda ilk çekilişimiz yani. Umarım mutlu olursunuz kazanan kişi. Şimdiden tebrikler. O zaman hadi hemen çekilişe katılın ve videoyu likelamayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.